Herkese merhabalar. Bu videomuzda Şubat ayının başına geldiğimiz bugün de sizlerle birlikte son haftaların en fazla ilgi toplayan ve en yüksek fonlar biriktiren ön satışlarını birlikte inceleyeceğiz. İlk sırada daha önce birkaç videomuzda yer verdiğimiz Solaxy token var. Solaxy şu ana kadar on altı milyon dört yüz altmış altı bin dolarlık bir fon topladı ve bir sonraki fiyat artışına bir günlük bir süre kaldı. Şu anda bir Solaxy token sıfır nokta sıfır sıfır yüz altmış iki dolardan satılıyor ve kart ile satın alma, aynı zamanda kripto ile satın alma seçenekleriniz bulunuyor. Cüzdanınızı bağlama penceresinde son zamanların en popüler cüzdanlarından birisi olan ve en kullanışlı kripto cüzdan olarak gösteren Best Wallet seçeneği de bulunuyor. İncelemek isteyenler Best Wallet'ı da açıklama kısmımızdaki linkte cüzdan bölümünden inceleyerek Best Wallet'a bir göz atabilir. Nedir Solix Token? Solix Token'ın detaylarına bakacak olursak çoklu zincir desteği sunarak likiditeyi arttırmayı amaçlamışlar. Solana'nın dezavantajlarını Layer ikinin avantajlarıyla önlemeye ve Layer ikinin avantajlarını da gerek hız gerekse düşük işlem ücretleriyle öne çıkarmaya çalışmışlar. Tokenomisine baktığımızda yüzde yirmi hazine, yüzde on beş pazarlama, yüzde yirmi beş ödüller, yüzde on listelemeler ve yüzde otuz geliştirme bölümüne ayrılmış. Toplamda yüz otuz sekiz milyar kırk altı milyonluk bir token arzı olduğunu görüyoruz Solaxy'de. Aynı zamanda Solaxy'nin denetim kısmına baktığımızda CoinSuite imzası bulunuyor. Satın alma seçeneklerinde Solana ile satın alma opsiyonunuz da bulunuyor. Bunu da bir kenara not edelim. Solaxy'nin ön satışının resmi Türkçe web sitesine ulaşmak isteyenler videomuzun açıklama kısmındaki linke tıklayarak siteye ulaşabilir diyelim ve diğer ön satış projemize geçelim. Meme Index. Meme Index'i de yine daha önce ön satışın ilk aşamalarında incelemiştik ve şimdi baktığımızda bu projede toplamda üç milyon yüz altmış üç bin dolarlık bir rakam toplamış. Çeşitli risk faktörlerine göre seçenekler sunulmuş Meme Index'te aslında bir sepet seçeneği diyebiliriz buna. İlk seçenek daha düşük riskli olan, daha yüksek piyasa değerine sahip meme coinlerden oluşan bir indeks, Meme Titan indeksi. İkincisi biraz daha, bir tık daha riskli bir indeks olan Meme Moonshot indeksi. bir milyar doların altında, biraz daha büyük ama tabii ki ilk ondaki meme coinler kadar düşük riskli meme coinlerden oluşmuyor Meme Moonshot endeksi. Ve asıl macera ve asıl riskler Meme Midcap ve Meme Friends endekslerinde başlıyor. Burada daha yüksek risk ama eğer kazanılırsa daha yüksek kazanç yüzdeleri yer alıyor.
Bu projede tek bir meme coin'e bağlı kalmıyor, birçok meme coin'in kazancından gelir elde etme şansı buluyor yatırımcılar. Tabii ki burada da Ethereum, U S D T ve kart seçenekleri bulunuyor. Cüzdanınızı bağla penceresini açtığınız anda yine Best Wallet, Wallet Connect, MetaMask ve Coinbase Wallet seçenekleri karşımıza çıkıyor. Bir Meme Index token sıfır nokta sıfır yüz elli yedi dolardan satılıyor. CoinSilt ve Solid Proof imzası olduğunu görüyoruz. Proje incelemek isteyenler tabii ki Tokenomy kısmını da merak ediyorlar. Tokenomy kısmına baktığımızda ise ön satış için yüzde on beş, staking için yüzde yirmi beş, pazarlama için yüzde yirmi, topluluk ödülleri ve teşvikleri için yüzde yirmi ve hazine yönetim için yüzde yirmilik bir dilim ayrıldığını görüyoruz. Bu projenin de Türkçe resmi web sitesine ulaşmak isteyenler videomuzun açıklama kısmındaki Meme Index linkine tıklayabilir diyelim ve Wall Street Pepe'ye geçelim. Wall Street Pepe dünden bu yana yine topladığı fon rakamını arttırdı. altmış dört milyon sekiz yüz yetmiş yedi bin dolara ulaştılar. Pepe ivmesinden yararlanmak ve o ivmenin gücünü kullanmak istiyorlar. Yeni yıldan önce Aralık ayında ön satış başlamıştı ve ilk günlerden itibaren çok hızlı bir fon biriktirme potansiyeli gösterdiler. Proje topluluk odaklı, yatırımcılara biraz da piyasa içgörüleri sunmayı hedeflediğini söylemiş. Tabii ki V P tokenları şu anda avantajlı fiyatla satıyorlar. Aynı zamanda listeleme öncesinde bir aylık bir geri sayım başlattılar. Bu geri sayımın artık yarısı geride kaldı. Son on altı günlük dilime girdiler. on altı gün on yedi saat altı dakikalık bir süre kaldı. Listelemede Wall Street Pepe'de bu video çekildi sırada. Bir V P token sıfır nokta sıfır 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 üç yüz altmış altı dolardan satılıyor. Bu projenin de denetim kısmında yine CoinSuite imzasını görüyoruz. Wall Street Pepe token'ı da incelemek isteyenler videomuzun açıklama kısmındaki V P ön satış linkine tıklayarak Türkçe web sitesine, resmi web sitesine ulaşabilirler diyelim ve son ön satışımıza geçelim. Aynı zamanda en yeni ön satış diyebiliriz. Mind of Pepe. Yine bir Pepe temalı coin karşımıza. Pepe dalgasından ve Pepe popülaritesinden yararlanmak istemişler. Aynı zamanda son zamanlarda popüler olan yapay zekayı da kullanmaya çalışmışlar. Tabii ki yapay zekanın ne derece güçlü, ne derece sağlıklı bir yapay zeka olduğunu ilerleyen günlerde araştırarak görebiliriz. Ancak şu anda bu iki argümanı kullanarak ön satışa başlamışlar ve kısa sürede de iyi bir para toplamışlar. İddiaya göre dört milyon beş yüz bin dolara yakın bir rakam toplanmış. Bir sonraki fiyat artışına bir gün kala toplanan rakam bu ve bir Mine token sıfır nokta sıfır sıfır üç yüz yirmi iki dolardan satılıyor şu aşamada. Kart ile ve kripto ile satın alma seçenekleriniz bulunuyor. Tabii ki cüzdan sıralamasında Best Wallet, MetaMask ve Coinbase'de yer alıyor. Best Wallet son zamanlarda belirttiğimiz gibi özellikle anlaşmalı ön satışlarıyla olan cazip fırsatları nedeniyle çokça tercih edilen bir cüzdan. Burada da yine Best Wallet'ı görüyoruz. Bu projenin de hem yapay zekasıyla hem de yol haritasıyla ilgili detaylı videoları ilerleyen günlerde paylaşacağız. Henüz ön satış yeni başladı. Hızlıca bir tokenomisine bakalım. Tokenomisinde yüzde yirmi beş A I ajanı, yüzde yirmi pazarlama, yüzde on beş ödüller, yüzde otuz geliştirme ve yüzde onluk bir dilimde borsalara ayrılmış Mind of Pepe'de. Bu projeyi de incelemek isteyenler videomuzun açıklama kısmındaki Mind of Pepe linkine tıklayarak Türkçe web sitesine ulaşabilir diyelim ve sizlere veda edelim. Veda etmeden önce de hatırlatmamızı yapalım. Bu videoda incelediğimiz her proje, her kripto para sadece dışarıdan bir göz olarak ve aynı zamanda popüler olan, sosyal medyada çok konuşulan projeler arasında seçilerek sizlere aktarılıyor. Bunlar da onlardan birisi. Asla ama asla videolarda incelediğimiz projeler sizlere sunduğumuz bir yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen ama lütfen sadece kendi kararlarınız ve kendi tecrübeleriniz doğrultusunda yatırımlarınızı yapın. Hangi kripto para olursa olsun kripto varlıkların yüksek riskli varlıklar olduğunu, kaybettiğinizde önemli olmayacak tutarları yatırmanız gerektiğini aklınızdan çıkarmayın. Sonraki videolarda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.